Eğleniyor musun Tom? Beraber oynayacak kimsen yok mu? Ben'e nasıl yardım edebiliriz? Bir fikrin var mı? Ben'e yardım etmek için hipnotize edici bir makine mi? Oynamak istemelerini mi sağlıyor? Oo, bu çok heyecan verici. Ben, Jerry de seninle oynamak istiyor. Nihayet Ben'in beraber oynayacak arkadaşları var. Oh, Walter çok kızgın görünüyor. Dikkat et Jerry. Ben, Walter seninle oynamak istiyor. Ben, hem Jerry hem Walter seninle oynamak istiyor. Ben, oynamaktan yoruldun mu? Makineyi kapatma zamanı Tom. Ah olamaz. Walter ve Jerry hala hipnotizeler. Başka bir icat daha yapma zamanı Tom.
Bir matkap mı?
Hey.
Aa! Dönen matkap hipnozu da tersine çeviriyor. İşe yaradı. Hipnoz bitti. İşte oradalar. Ah hayır. Dönmeleri geri geliyor.
<laughs> Oh, oh.
Hoş geldin Walter. Dışarı çıkabilirsin Ben. Vay canına Ben. Artık tek başına oynamıyorsun. Gerçek arkadaşlar edinmek için hipnoza ihtiyacın yok. Ho ho ho.
Hey.
İyi seneler Tom.
Yay.
Sorun nedir Ben? Olamaz. Noel Baba hasta. Yılbaşını kurtarmak için yardım eder misin Tom?
Uh-huh.
Vay canına. Yeni görünümün güzelmiş Ben. Noel Baba, hastaneye gitmelisin.
Mm-hmm, mm-hmm. No, no.
Endişelenme Noel Baba. Ben hediyeleri dağıtır. Listen var mı?
Oh. Mm-hmm. Pida.
Hepsi aklında mı?
Ah. No, no.
Artık her şeyi biliyorsun Ben. Minik Rocky'nin Noel dilek listesinde ne var? Sıradaki Janice. O ne dilemiş?
Janice atıştırmalıklar da bırakmış. Çok fazla atıştırmalık var ben.
Hey.
Şimdi nereye? Ben uyuyakaldı. Uyan ben. Edna'nın Noel için ne istediğini biliyor musun? Edna için hangi hediye daha kullanışlı olur? Bu doğru. Yeni bir baret. Sıradaki durağın neresi Tom? Ben'in aklını okumaya yardımcı olması için bir şeyler icat edebilir misin Tom? Sihirli bir lamba. Havalı. Ben, Noel Baba'nın listesindeki son iki durak neresi? Harika ipucu. Parka gidelim. Gary Noel Baba'dan ne istemiş? Güzel kokulu çiçekler. Oh Gary.
Hey. Yay!
Amber'ın Noel dilek listesinde özel bir şeyler var mı? Bir ilk yardım kiti.
Hmm. Hmm. Hey. Hmm.
Noel Baba.
Whoa. <laughs> Whoa. Whoa.
Noel Baba iyi misin?
Oh.
Kuzey Kutbu'na geri dönme zamanı Noel Baba.
Oh. Ha. Oh.
Bye.
Ah.
Tom ve ben tüm yılbaşı hediyelerini dağıttı.
Ah. Bye bye.
Yılbaşını kurtardın Tom.
Ho ho ho. Oh. Oh. Hmm. Ha ha.
Soğuk bütün arabaları hasta etti Amber. Sıra daha da uzuyor. Ve sen şimdiden çok yorgun görünüyorsun. Biraz fazladan yardıma ihtiyacın var mı? Tom, artık tedavi olduğuna göre Amber'ın bir asistan bulmasına yardım eder misin?
Vay Tom! Robot hemşire Amber'a yardım edecek. Harika seçim. Hap hızla işe yarıyor. Sıra bitti. Ama gidip kasabayı dolaşman gerekecek. Çünkü hiç hastaneye gelemeyecek kadar hasta araba kalmadı. Artık tüm arabalar tedavi edildi. Harika işti. Biraz dondurma almak ister misin? Neden biraz dondurma almıyorsun robot hemşire? Dondurma toplarının kirli olduklarını mı düşünüyorsun? Şu bebekler çamurda zıplamayı çok eğlenceli buluyorlar. Robot hemşire temizlik hastasına dönüşüyor. Bebeklerin çamurda zıplamalarına engel oluyor. Dikkat et Tom. Robot hemşire senin kirli olduğunu düşünüyor. Tom'un gidip çeşmede yıkanmasını ister misin? Tom, komik görünüyorsun. Ama robot hemşireyi durdurmak için bir şey daha icat etmelisin. O çöp aleti her yerde çöp oluşturmaz mı? Aa, robot hemşireyi çöplerle şaşkına çevirmeye çalışıyorsun. Ki bozulmasın. Çamura biraz çöp at Tom. Neredeyse çamura girecek Tom. Robot hemşire çamura dokunmak istemiyor. Robot hemşire nihayet bozuldu. Amber için bir dondurma mı? Amber, önce ellerini temizlemelisin.
Selam Tom. Güzel oyun.
Hey. Ooh. Oh.
Amber, seni buraya hangi rüzgar attı?
Oh. Ah. Oh.
Tom, ekranlarından bakalım Amber'ın nesi varmış.
Ah. Mm. Mm.
Bahar gelince araba şehrinin tüm sakinleri bahar nezlesine yakalanmış. Ancak Amber da çok hasta ve görevini yapıp da kimseyi iyileştiremiyor. Kendisi de dahil. Tom durumla ilgilenecek.
Ah. Ah.
Vay canına, şuna bakar mısınız? İkinci bir Amber. Tom senin robot versiyonunu yaptı. Böylece sen dinlenip kendine bakarken, diğer sen diğerlerini iyileştirecek. Ne dersin Amber? Ahaha, muhteşem. Gidelim çocuklar. Merhaba Marley. Aman öksürüğün çok kötü. Bunu iyileştirecek bir şey lazım sana. Pekala. Birkaç saat içerisinde daha iyi hissedeceksin. Endişelenme.
Yay.
Tüm şu hasta arabalara da bakın. Oh Jerry, nasıl hissediyorsun? Aferin sana. Daha şimdiden kendini daha iyi hissetmiyor musun?
Oh.
Pekala. Görünüşe bakılırsa herkes iyileşti dostlarım. Ya da tam sayılmaz. Şu iki miniği görüyor musun? Merhaba minikler. Bakın size ilaç vermek için kim geldi? Yapmayın çocuklar. Bunlar sizin sağlığınız için. Hey, bundan kaçmamalısınız ama.
Huh?
Gördün mü? Daha iyi. Şimdi gidip arkadaşını bulalım. İkinci minik nerede olabilir ki?
Uh-huh.
Bekle bir dakika. Sen tüm bu zaman boyunca onunlaydın. Nereye gittiğini biliyor olmalısın. Tom'a söylemelisin küçüğüm. Şimdiden daha iyi hissetmiyor musun? Değil mi? Arkadaşının da daha iyi hissetmesini istersin, öyle değil mi?
Hey. Hey.
İşte oradasın. Her yerde seni aradık. Endişelenecek hiçbir şey yok, biliyorsun. Bak arkadaşına, o harika hissediyor.
Aferin sana. Aa Tom, sen de mi bahar nezlesine yakalandın? Ne yapman gerektiğini biliyorsun.
Ah, ah, oh.
Sanırım Robot Amber'a da bahar nezlesi bulaştırdın Tom. Robot Amber bahar nezlesi yüzünden başıboş kaldı. Bu kötü, çok kötü.
Ah. Huh?
Hapşırmasıyla herkesi korkutuyor.
Ah, ah.
Robot Amber'ı nasıl yakalayacaksın?
Eh?
Aa, belki de onun isteyebileceği bir şey bulmalısın. Şeker gibi mesela.
Ha ha.
Lollipop mu? Ne kadar güzel.
Way!
Lollipop aslında bir ilaç mı?
Uh-huh.
Harika fikir Tom.
Whoa!
İşte geliyor. Hazırlan. Ahaha, birileri acıkmış. İçinde ilaç vardı ve sen de onu yedin.
Ho ho ho.
Artık hapşırmıyorsun.
Hey hey. Ha. Yay!
Bugün dersinizi aldınız. İkiniz de.
Ho ho ho. Mm-hmm. Mm. Oh. Ah.
Merhaba Walter. Neden bu kadar üzgün gözüküyorsun?
Mm.
Seninle kalecilik alıştırması yapacak kimse yok mu? Eminim Tom sana yardımcı olacak bir şeyler düşünür Walter.
Mm-hmm.
Vay canına, bir futbol idman makinesi.
Uh-huh.
Ne kadar da müthiş. Hadi deneyelim onu. Oo, ilk gol bizde. Merhaba Jerry, bize katılmak ister misin?
Dikkatli ol Jerry. Dikkatli olun çocuklar. Evet, bu harika. Evet, takım çalışması ve gol. Ah hayır, Jerry makineyi bozdun.
Oh no.
Arkadaşlar tartışmayı bırakın. Tom makineyi tamir etti.
Way!
Ya da belki de etmedi. Ah hayır, daha da bozuldu.
Yay!
Tom bir şey yapman gerek. Bu makineyi durdurmamız gerek. Sihirli ışık. O ne yapacak?
Hey. Uh-huh.
Wow! Az önce bunun olduğuna inanamıyorum.
Uh-huh.
<laughs> Bayıldım.
Yay! Mm-hmm. Mm-hmm. Huh? Mm-hmm.
Tom, Walter ve Jerry acıktılar.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Görünüşe bakılırsa yeterince yemişler Tom. Hadi makineyi durduralım. Evet, durduruldu. Sorun çözüldü. Bakalım Walter kalecilik becerilerini geliştirmiş mi? Kurtarıldı. Aferin sana Walter. Paskalya yumurtası avlama oyunu başladı.
Henüz talihli olmadın mı Tom? Oley! Yumurta bulmak için bir icat geldi aklına. Bir robot. Wow! Hazinemizi bulunca ışıkları yanıyor. Çikolatalar. Çok lezzetli bir hazine bu. Vay be Tom, bugün şanslı günün. Paskalya yumurtalarını bulmak için robotun yardımına mı ihtiyaç var? Pekala Jerry, bakalım sen hiç bulabilmiş misin?
Aha.
Jerry kendi başına hiç yumurta bulmamış. Tom, Jerry'nin hazine bulmasına yardım et. Ah olamaz. Şimdi herkes robotu takip ediyor. Jerry, aç gözlü olma. Diğerlerinin de hazine bulmasına izin ver. Ah hayır Tom. Robot herkesin aklını başından aldı. Herkes aç gözlü ve sabırsız davranıyor. Robotu durdurma zamanı Tom.
Yaşasın! Robotu devre dışı bırakan bir lazer aleti.
Hmm. Ah.
Robotun etrafı tamamen sarılı. Yol verin. Tom'un robotu devre dışı bırakması gerek. Dikkat et Tom. Tom, robotu nasıl devre dışı bırakacaksın? Tam isabet. Bu bakışı biliyorum ben. Haha, ne harika bir fikir. Tekrar dene Tom. Başardın Tom. Harika işti. Tom, herkes delice davrandıkları için üzgün. Oley! Hadi şimdi biraz hazine bulalım. Wow! Havai fişekler.